Tekrardan selamünaleyküm. Ben Cuma Obuz. Geçen videomuzda tevbe konusunu işlemiştik. Bu videomuzda ise ibret ve işaret anlamına gelen ayet konusunu işleyeceğiz.
Ayet sadece Kur'an'ın cümleleri midir?
Evet, ayet kelimesi işaret anlamına geliyor. Söyledik, ibretlik işaretler. Ee, ayet sadece Kur'an-ı Kerim'in ayetleri mi, yani Kur'an-ı Kerim'in cümleleri midir? Evet, öyle bir anlamı var. Kur'an-ı Kerim'in cümleleri ayet olarak nitelendiriliyor. Ama sadece Kur'an-ı Kerim'in değil, Kur'an-ı Kerim'den de öğrendiğimiz şekilde Tevrat'tan da bahsettiği zaman bazen ayet kelimesini kullanıyor Allah. Yine diğer kitaplardan, ehli kitaba seslendiğinde de ayet kelimesini kullanıyor. Sadece bunlar için de değil, birçok şey için aslında ayet kelimesini kullanıyor. Bunlardan bazıları da hani kimilerini mucize olarak gördüğü, kim, yani peygamberlere atfedilen şeylerde de mesela Musa Aleyhisselam'ın anlattığı o işte denizin yarılması vesaire gibi olaylarda da Allah ayet kelimesini kullanıyor. Ayet aslında sadece sözlü olarak cümle dersek birazcık eksik olur. Ama böyle bir anlamı da var. Kur'an-ı Kerim'in her cümlesi bizim için, aslında her kelimesi bizim için bir ayettir. Biz e, bunları bir işaret olarak görürüz. Belli şeylere işaret eden, belli şeylere temas eden, e, oraya vurgu yapan şeylerdir. E, bunlar, bu cümleleri biz hayatımızın içerisinde e, bir anlama dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun için de ayet olarak almamız gerekiyor. Aslında Allah e, Kur'an-ı Kerim'deki her cümleye bir cümle dememiş yani. Kur'an, e, Arapçadaki cümle kelimesiyle karşılamamış. Ayet olarak söylemesi çok ilginç. E, ayet yani bir işaret olarak söylemesi çok ilginç. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in bütün kelimeleri, bütün cümleleri bir şeye işaret eder ya da bir şeylere işaret eder. Ee, İnsanoğlunun hayatı içerisinde, toplumların hayatı içerisinde e, bir noktaya temas eder. Bu açıdan Allah bence e, ayet kelimesini çok yerinde doğru bir şekilde kullanmış. E, ki zaten onun e, doğru sadakallahu lazim de boşuna demiyoruz zaten. Allah bir şey yaptığı zaman kesinlikle doğru e, yapar bu anlamda. E, sadece dediğim gibi Tevrat'ta da aynı şekilde ki Tevrat'ın yahut İncil'in ehli kitap dediğimiz o kitapların, dört kitap olarak saydığımız kitabın, e, kitaplarını, Zebur'un da aynı şekilde e, bazen yazılı şeyler olmadığını görüyoruz yaptığımız araştırmalarda. E, biz İncil'in bizatihi Hazreti İsa'ya e, sözlü olarak indiğini biliyoruz. Daha sonradan yazıldığını biliyoruz. O açıdan baktığımızda da sadece yazılı bir metin olarak e, ayeti görmüyor bence Allah. E, zihin dünyamızdaki karşılığını da bence Ayet olarak görüyor. Peygamberin Hazreti Muhammed'e inen vahyin onun zihnindeki yansımasını da bence ayet olarak görüyor. Ki o yansımanın sonucunda ortaya çıkan sözler de bugün bize vahiy olarak biz topladık ve o vahiy elimizde. Onlar her birine ayet diyoruz. Bu açıdan baktığımızda aslında sadece yalın anlamıyla, bize öğretilen basit anlamıyla bir Kur'an-ı Kerim'deki cümleler topluluğu yahut cümleler olarak algılamak bence ayet kelimesine birazcık haksızlık olur diye düşünüyorum.
Allah, Kur'an'da neye ayet diyor?
Evet, Allah Kur'an-ı Kerim'de dediğim gibi peygamberlerin göstermiş olduğu, mesela Nuh tufanına ayet diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de e, bizatihi. E, yine söylediğim gibi e, hani kimileri için mucize ama kimileri için kıssalardaki vakalar olan bütün olayların tamamına ayet diyor. Allah e, Kur'an-ı Kerim'de kendi, yani Kur'an-ı Kerim'in vahyin içerisindeki e, okutulan, onlara ayetlerimiz okunduğunda ifadesini çok kullanır. E, Okunan ayetlere, yani Kur'an-ı Kerim'deki o ifadelere yine ayet diyor. Yine dediğim gibi Tevrat'a ve diğer şeylere de ayet dediği var. Bu anlamda Allah kainattaki bütün her şeye de ayet diyor. Yani onlar ayetlerimiz, yani gökyüzündeki varlıklara, aya, mesela ayın geceyi aydınlatmasına ayet diyor mesela Allah. Ee, yine güneşin gündüzü aydınlatmasına ayet diyor Allah. Aslında sadece bir varlık olarak aya ya da güneşe ayet demiyor. Onlara da ayet diyor. Ama o güneş ve ayın e, misyonuna da ayet diyor. Güneşin gündüz insanları hem ısıtması hem ışıtması olayı da ayettir Kur'an-ı Kerim için. Güneşin kendisi de ayettir aynı zamanda. Çünkü o olaylara da Allah ayet diyor birçok noktada. Tufan mesela ayettir. Baktığımız zaman Nuh tufanı insanlar için bir ibrettir, bir ayettir. Oradan çıkarılacak dersler vardır. Bizatihi Kur'an-ı Kerim'de aslında insanoğlunun dediğim gibi zihin dünyasında çevresine bakıp gözlemlediği ve bir ders çıkardığı, bir anlam çıkardığı her şeye Allah Kur'an-ı Kerim'de ayet demiş. Buradan bunu anlayabiliyoruz. Yerde ve gökte ayet olmayan bir şey bence yoktur. Çünkü insanoğlunun kendisi de bir ayettir. İnsan bir ayettir. Allah'ın ayetidir. Ee, İnsanoğlunun kullandığı bütün kelimeler de aslında ayettir. Çünkü herhangi bir şeyde okuduğunuz, herhangi bir kitapta okuduğunuz ve bir anlam çıkardığınız, sizi bir şeye yönlendiren, bir şeye işaret eden her şey ayettir aslında. Dediğim gibi hayatın içerisinde, dünyada, evrende yaşanan bütün gelişmeler ayettir. Ve Allah sürekli olarak onlara işaret eder. Hani şu ayrımı yapmak istemiyorum. Yani kevni ayetler var, bir de işte kavli ayetler var falan diye bir ayrım yapmaya bence gerek yok. Çünkü kevni ayet ve kavli ayet diye ayrım yapmamız bütün her şeyin ayet olduğu anlamını da bozmaz. Yine her şey ayettir baktığımız zaman. Ve sürekli Allah dediğim gibi onlara işaret eder. Dönün bakın der. O ayetlerimize dönün bakın. Siz yani onlardan ibret alın, düşünün, akledin, onlar üzerine kafa yorun. Ee, bu ayetlerimiz size hiç mi bir şey çağrıştırmıyor diye aslında Allah bir şekilde çevrenizde yaşan, yaşadığınız, toplumda yaşadığınız bütün olaylarda aynı zamanda sadece dediğim gibi şeye bakmamak lazım. Güneşin, yani bir fizikçi değilsiniz, yani bir fizik bilmeniz şart değil. Ee, ama güneşi görüyorsunuz, onun yapmış olduğu şeyi görüyorsunuz. Hadi oradan çıkarmadınız, ayet olarak onu görmediniz. Ee, çünkü herkes bilecek diye bir şey söz konusu değil. Fakat Allah toplumun içerisinde yaşanan olaylara da ayet diyor. Az önce tufan dediğim gibi, yani toplumun içerisinde yaşanan, örnek veriyorum yine bir, toplumda bir kaos çıkmıştır, bir olay olmuştur. Oradan dersler çıkarabiliyorsanız o sizin için ayet oluyor. Allah'ın ayeti oluyor bir şekilde. Sizin başınıza gelen herhangi bir kötü durum da aslında bir ayet olabilir. Allah onu sizi sınamak için, e, imtihan için göndermiştir ve bu sizin için bir ayettir. Bu size bir şeyleri öğretir. Yahut başınıza gelen iyi şeyler de ayettir baktığınız zaman. Hayatınızın içerisinde yaşadığınız bütün tecrübeler sizin için ayettir. Bu açıdan baktığımız zaman e, kainatta ayet olmayan hiçbir şey yoktur ve sürekli olarak güncellenir bu ayetler. E, nasıl? E, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet vardır. Okuduk ama hep aynı anlama gelir. Fakat hepimiz farklı tecrübeler yaşıyoruz. Hayatın içerisinde sizinle benim yaşadığım tecrübe aynı değil. Siz farklı bir coğrafyada büyüyorsunuz, ben farklı bir coğrafyada büyüyorum. Coğrafyadan kaynaklı farklarımız var. Siz farklı bir dilde, ben farklı bir dilde büyüyorsam dilden dolayı farklılıklarımız var. Aileden dolayı farklılıklarımız var. Doğal olarak yaşadığımız bütün tecrübeler birbirinden farklı. Aynı olan tecrübelerimiz de olabilir, benzer olan tecrübelerimiz de olabilir ama biz iki farklı tecrübeyiz. İki farklı tecrübeden oluşuruz. Bu açıdan baktığımızda bizim okuduğumuz ayetler de bizim anlam dünyamızda farklı anlamlara gelir ve farklı ayetlere dönüşür. Kur'an'daki bir ayeti ben farklı okurum, siz farklı okursunuz. Ama en nihayetinde ikimizin de anlam dünyasında ve hayat yaşamımızda, hayatımızda bir karşılığı olur. İşte o karşılık da tam olarak ayetin kendisidir. Ayet kelimesini bence böyle doldurabiliriz diye düşünüyorum.
Deprem nasıl bir ayettir? Depremi nasıl okumalıyız?
Çok sarsıcı bir ayet, öyle söyleyeyim. Deprem gerçekten çok sarsıcı. Her anlamda sarsıcı. İnsanları bir kere e, aslında dünyanın e, mülkünün sahibi olmadığını gösteren bir ayettir. İnsanın dünya mülkünün sahibi olmadığını, asıl sahibin Allah olduğunu gösteren bir ayettir. E, ikincisi insanoğlunun e, aciz bir varlık olduğunu gösteren bir ayettir bu anlamda. Üçüncüsü insanoğlunun dünyayı inşa ederken Nasıl inşa ettiğini yüzüne vuran bir ayettir. Bakın, deprem ayeti Japonya için de bir ayettir, Türkiye için de bir ayettir. Japonya için nasıl bir ayettir? Ben kendi ülkemi güzel inşa etmişim, kaliteli inşa etmişim sonucunu çıkarttırır. Ama bizim ülkemiz için biz kendi ülkemizi çürük inşa etmişiz sonucunu ortaya çıkartır. Aynı şiddetteki iki deprem bazı bir yerde insan öldürmezken burada insan öldürüyor. İki farklı ayettir bu aslında. Yani bize dediğim gibi biz dünyayı inşa etmek için bu dünyaya geldik insanoğlu. Dünyayı inşa etmek için geldi. Ve ben bu inşayı nasıl? Sadece inşaat olarak düşünmüyorum bunu. Sadece yapı olarak düşünmüyorum. Dünyanın kendisini nasıl inşa ettiğimizi yüzümüze vuran bir şeydir. Sadece deprem de değil, yangın, sel, bu tür şeyler de aslında insanoğlunun nerede ne yanlış yaptığını yüzüne vuran, nasıl yaptığını yüzüne vuran aslında bir turnusol kağıdı gibi bir şeydir. Ve bu da ayetin ta kendisidir aslında. Deprem aynı zamanda dediğim gibi insanoğlunun acziyetini de ortaya koyar. İnsanoğlunun çaresiz olduğunu, daha dün üç tane dört tane sitesi olan insanın bir gün sonra nasıl yemek kuyruğunda kiracılarıyla birlikte olabileceğini gösteren bir ayettir. Hayat öyle bir şey, her an bir şey yapabilir ki, her an bir gelir bir şeyinizi bozar, bir şey olur, bir deprem olur. O hayallerini kurduğunuz, planlarını yaptığınız her şey alt üst olur. Ve burada da şunu çıkarırsınız. Demek ki biz Allah'tan bağımsız hareket etmememiz lazım. Yaptığımız bütün işlerde Allah'ı hatırlayarak iş yapmamız lazım. Biz ya da ne bileyim çok kibirlenip böbürlenmememiz lazım gibi birçok şey çıkarabilirsiniz. Depremden herkes farklı sonuç çıkarabilir. Müteahhit farklı sonuç çıkarır, mühendis farklı sonuç çıkarır, belediye başkanı farklı sonuç çıkarır, depremzedeler farklı sonuç çıkarır. Depremzedelerin kendi içinde farklı sonuçlar çıkar. Mülk sahipleri farklı sonuç çıkarır, kirada olanlar farklı sonuç çıkarır. Bunların hepsi göz önünde bulundurduğumuzda insanoğlu için deprem başlı başına sarsıcı, her şeyinizi sarsan, yaşam rutininizi sarsan, rutininizi bozan, e, hatta hatta depremzedeler için bile değil, depremzede olmayanlar için de sarsıcıdır. Ayettir. Depremzede olmayanlar için aslında bir de imtihandır. Gidip oraya yardım ediyor musun? O insanların yararına bir şey yapıyor musun? Bu hataların bir daha olmaması için elindeki herhangi bir gücü bunun için kullanıyor musun? Bir baskı unsurunu bunun için kullanıyor musun? Bunların hepsini sorgulatan, hatta hatta dediğim gibi depremzede olmayanlar için, depremi gören, dışarıdan gören ikinci, üçüncü şahsiyetler için e, iştahları kesen, e, yemek yerken kendini sorgulatan e, gerçekten sarsıcı büyük bir ayettir deprem.
Her insan her ayeti anlayabilir mi?
Ee, her insan her ayeti anlama kapasitesine sahiptir diyeyim. Anlayabilir mi? Farklı bir tartışma. Bu kapasiteye sahibiz. Bütün insanoğlu e, kainattaki bütün ayetleri, e, görmüş olduğu bütün olayları idrak etme kapasitesine sahiptir bence. Fakat bunun ne kadarını hayatında kullanır? Bu tartışma konusu. Bu ben yüzde yüzünü kullanabileceğini düşünmüyorum insanoğlunun bu anlamda. E, çünkü öyle bir farkındalığı ben e, henüz görmedim. Yani çünkü herkes hata yapıyorsa demek ki bütün e, ayetlerden ve işaretlerden tam anlamıyla biz e, ders çıkaramıyoruz demektir. E, bu açıdan baktığımızda insanoğlunun günlük rutini içerisinde insanoğlunu ayetleri düşünmekten alıkoyan şey ne kadar fazlaysa o kadar ayetlere kör kalıyor. Sizi ayetlerden uzaklaştıran şeyler. Bu her şey olabilir. Bu e, hırslarınız olabilir. Bu aileniz olabilir. Bu çevrenizdeki güç ve iktidar veren size, size güç ve iktidar bahşeden şeyler olabilir. Gücünüz, iktidarınızın kendisi olabilir. Yahut ilim bile olabilir. Bazen ilim insanı çığırından çıkarır. Yani belamlar bunun için vardır, biliriz yani. Ee, bilgi seviyeniz diyelim, ilim demeyelim de. Çünkü ilim bizatihi iyi anlamda. Bilgi seviyeniz, bilgi birikiminiz bile sizi ayetleri düşünmekten alıkoyabilir. Ya ne düşüneceğim ben deyip kibirlenebilirsiniz. Ee, işte paranızdan dolayı, gücünüzden dolayı ne düşüneceğim ben diyerek e, ya da onunla meşgul ol, sürekli onunla meşgul olarak bunu unutabilirsiniz. Allah'ın ayetlerini görmeyi unutabilirsiniz. E, bu da başlı başına sizin başınıza bir müddet sonra bela oluyor zaten. O yüzden her insan maalesef her ayeti anlayamayabiliyor. Ama insanoğlunun böyle bir kapasitesi var. E, ben şunu şöyle ölçümlendiriyorum. Bazen e, bir kaza yaşarsınız, başınıza bir şey gelir. E, şunu düşünürsünüz. En az zayiatla nasıl atlatırım diye düşünürsünüz. Artık olmuştur o olay. O olaydan çıkamazsınız. Keşke olmasaydı diyemezsiniz. Ama en az zayiatla nasıl çıkarım diye bir şey yaparsınız. Bir düşünürsünüz. İşte biz insanoğlu da böyle olmalı bence. Dünyanın içerisine geldik, yaşıyoruz. Bizi Allah'tan alıkoyan, bizi Allah'ın ayetlerinden e, alıkoyan birçok şey var. Ama biz en az zayiatla nasıl atlatırız? Bunun hesabında olmalıyız diye. Ne kadar çok ayeti düşünebilirsek o kadar bizim için kârdır. Burada bir yüzde hesabı yaptığımız zaman insanoğlu şöyle bir yüzde altmış, yüzde yetmiş Allah'ın ayetlerine kör kalmazsa bence yeterlidir diye düşünüyorum. Ama tabii takdir yine Allah'ın takdiridir.
Ayetlerin asıl amacı nedir? Neleri işaret eder?
Her ayet bir şeye işaret eder. Aslında e, işaretin kendisi, ayet işaret dedik ya, işaretin kendisi işaret edilen şeyden de bir parça barındırır. Yani hakikatten. Aslında her şey bir hakikate işaret eder. Her ayet bir hakikati gösterir bize. Ee, yaşadığımız kötü bir olay yüzümüze bir hakikati çarpar. Yaşadığımız iyi bir olay yüzümüze başka bir hakikati çarpar. Düşündüğümüz, üzerinde kafa yorduğumuz herhangi bir şey bize bir hakikati öğretir. Bu hakikatin ne olduğu bence çok önemli değil. Nasıl? Ee, siz eğer bir şeydeki işaretleri takip ederek amacınız, orada amaç çok önemli, amacınız işte güneş sistemini takip etmedeki o ayetleri, o işaretleri takip etmedeki amacınız fiziksel bir kanun ortaya çıkarmaksa o, onu alırsınız. Size Allah yani orada fiziksel kanunları matematiksel olarak hesaplarsınız ve bir fiziksel kanun ortaya koyarsınız. Amacınız önemlidir o işaretten. Oradaki amacınız güneşin sizi ısıtmadaki amacınız nimetini görmekse, yaratıcının nimetini görmekse yaratıcıyı, yani o hakikate ulaşırsınız. Aslında sizin amacınız neyse o işaretler sizi ona götürür. Bence Kur'an da öyle. Siz Kur'an'a ne amaçla yaklaşırsanız sizi ona götürüyor. Siz Kur'an'a eğer makam mevki sahibi olarak olmak için yaklaştığınızda sizi öyle bir makam mevki sahibi haline getirir ama gerçek hakikatten uzaklaştırır sizi. Ama siz Kur'an-ı Kerim ayetlerine yahut bütün dünyadaki bütün ayetlere hangi amaçla yaklaşırsanız, iyiliği yaymak için yaklaşırsanız gerçekten iyiliği yayarsınız. İyi bir insan olmak için yaklaşırsanız iyi bir insan olursunuz. Bunu, bunu verir. Bence iki taraflı, iki kutuplu bir şeydir. Siz hangi amaçla ilerlerseniz Kur'an'da size o amacınızın doğrultusunda bir sonuç verir. Allah size bu sonucu yaratır bir şekilde. Eğer sizin amacınız Allah'a ulaşmaksa Allah'a ulaşırsınız. Amacınız başka şeylerse ona ulaşırsınız. Bu açıdan baktığımızda bence e, ayetler e, insanoğlunun anlam dünyasında şekillenir ve bir sonuca götürür. O sonuç da bir hakikattir. Bu hakikat dediğim gibi illaki olumlu bir şey olacak anlamına gelmez. Hakikat kelimesi kendisi olumlu bir kelime gibi duruyor. Ama bazı hakikatler de olumsuzdur. Bazı hakikatler insanın önüne öyle bir gelir, e, hayatınız komple değişir. Sizi gerçekten kötü bir yere götürür bazı hakikatler. Bu hakikat olmadığı anlamına gelmez. O açıdan dediğim gibi eğer siz bir ayete yaklaşımınız, bir işarete yaklaşımınız amacınızla orantılı, doğru orantılıysa ona ulaşırsınız ve onun sonuçlarını yaşarsınız. Bu açıdan baktığımda ayet, bütün ayetler, dünyadaki bütün ayetler e, insanoğluna bir mesaj verir. Bu mesajın kendisi de hakikatin bence ta kendisidir diye düşünüyorum.